Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. İşte Karan Bebek'ten yepyeni görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Türkiye'nin en çok beğenilen çiftlerinden birisi olan Burak Özçivit ile Fahriye Evcen çiftinin oğlu Karan Özçivit'ten yeni görüntüler geldi. Arkadaşlar, sizleri fazla konuşup yormayacağım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.